Herkese merhaba. Nickelodeon skandalına giriş yapıyorum. Çocukken çok severek izlediğim Nickelodeon'daki Drake and Josh dizisinden Drake Bell, yıllardır herkesten gizlediği bir skandalı 20 yıl sonunda ilk defa açıklamış. Quite on Set, The Dark Side of Kids TV belgesel serisinde ilk defa konuşan Drake Bell, o zamanlar henüz 15 yaşındayken Nickelodeon'da oyunculuk ve diyalog koçu olan Brian Peck tarafından aylarca cinsel istismara uğradığını anlatıyor. Bu olay öncesinde bilinen 2004 senesinde Brian Peck, küçüklere karşı cinsel istismar suçu işlediği sebebiyle yargılanıyor ve 16 ay hapis cezası alıyor. Ancak şikayetçinin adı gizli tutuluyor. İşte şimdi Drake Bell o şikayetçinin kendisi olduğunu açıklıyor. Drake, Brian'ın sürekli kendisiyle vakit geçirdiğini, bir sürü ortak noktası olduğunu, eğitim vesaire gibi sebeplerle evine çağırdığını, onda kalmasını istediğini falan söylüyor. O zamanlar çok anlamamış olsa da şimdi çoğu şeyin planlı yaptığını adamın fark ettiğini söylüyor. Drake'in babası adamın sürekli oğluyla vakit geçirmesinden rahatsız oluyor. Bir de çok fazla temas ettiğini söylüyor. Sürekli olur olmadık çocuğuna dokunduğunu görüyor. Yapım şirketine gidip şikayetçi oluyor. Oğlumun etrafında dolanmasını istemiyorum, ben rahatsız oluyorum diyor. Yapım şirketi de diyor ki Brian eşcinsel. Sen sanırım homofobiksin. O yüzden böyle garipsiyorsun. Ayrıca temas ederek iletişim kuran biri. Burada garip bir şey yok. Brian'ın zaten bir videosu daha çıktı Leonardo DiCaprio ile. Leonardo daha küçükken. Onunla böyle hareketlerinde de zaten anlaşılıyor. Hatta Drake'in babası o videoyu görüp demiş ki işte Drake'le de aynı böyleydi sürekli. Brian Drake'in babası özellikle böyle biraz şüphe duymaya başlayınca Drake'in ailesiyle, babasıyla ya da annesiyle arasını açıyor. Drake o yüzden daha çok Brian'la vakit geçirmeye başlıyor. Olaylar böyle 6 ay sürüyor. Bu süreçte birçok farklı suç işliyor Drake'e karşı. Ben gerçekten bahsetmek istemiyorum. Çok kötü şeyler. Drake artık bir noktada etrafındaki birkaç kişinin de uyarmasıyla olanların sıkıntılı olduğunu fark ediyor ve gidip her şeyi artık annesine anlatıyor. Annesi hemen polisi arıyor. Polis geliyor, ara diyorlar ve hani itiraf ettirmesini sağla, biz telefonu dinleyeceğiz. Orada yaptığı şeylerin bir kısmını itiraf ediyor ve tutuklanıyor. Belgesel serisinde direkt duruşma gününü anlatıyor ve diyor ki Brian'ın tarafı full doluydu, destekçileriyle doluydu ve hepsi Hollywood dünyasından isimlerdi. Benim tarafımda ise ben, annem ve kardeşimdik, üçümüz yalnızdık. Sektörün onu desteklediğini görünce şok oldum diyor. Ardından annesi kalkıp Brian ile ilgili işte beyanlarda bulunmuş, suçlamalarda bulunmuş. Bense onun hakkında değil, onun arkasındaki o insanlar hakkında konuşmak istedim. Hepsinin yüzüne tek tek bakıp dedim ki siz sonsuza kadar bu adamı desteklediğinizi unutmayacaksınız. Ben de sizin bana şiddet uygulayan, istemediğim şeyler yapan bu adamı desteklediğinizi ömrüm boyunca unutmayacağım diyor. Brian Peck mahkemede 11 farklı suçtan yargılanıyor. Bunların neredeyse hepsi cinsel suçlar. Çoğu da erkek çocuklarına karşı işlenmiş suçlar.
Bunların sadece iki tanesinden hüküm giyiyor. Suçlamalar arasında bu cinsel saldırı ya da sarkıntılık gibi suçları çocuklara anestezi ya da ilaç verme suretiyle işlemesi gibi bir suçlamada bulunuyor. Ancak kalan suçlar bunun gibi diğer kalan suçlar da büyük ihtimalle delil yetersizliği sebebiyle ispat edilemediğinden onlardan beraat etmiş oluyor. Cinsel suçlarda genellikle olduğu gibi. Hapis cezası ile birlikte bir de sabıkasına cinsel suçlu kaydı düşülüyor. Ben bunu gördüğümde iyi var dedim. Çünkü yani filmlerden falan gördüğüm kadarıyla bu sabıkasında yer alan bu şey ileride hep hayatında karşısına çıkıyor. İş bulmasını falan zorlayacak bir durumdur. Dedim ki demez olaydım. Adam hapisten çıktıktan bir sene sonra Disney Channel buna iş vermiş. Verdiği iş de The Suite Life of Zack and Cody diye bir şey vardı. Zack ve Cody'nin işte lüks yaşamı. Dizide o dönemde 14 yaşında olan Dylan Sprouse'la Cole Sprouse adlı ikiz erkek çocuklar başrol oynuyor. Yani erkek çocuklara karşı cinsel suç işlemiş adam tekrar erkek çocukların başrolde oynadığı bir diziye kabul ediliyor yani. Sonra adam burada 3 ay çalışıyor. Sonra güya Disney bunu işten çıkarıyor olanları öğrenince. Yani bilmemesinin imkanı yok. Aynı sektörde bir diğer rakip kanalda çalışmış. TMZ falan mahkeme duruşmada varmış yani haberleri yapılmış bunun. Ama Disney bilmiyor muymuş? Böyle berbat bir durum. Sonra da yine çalışmaya da devam etmiş başka şeylerde. Bu tip kişilerin yaptıkları bu rezilliklerin yanlarına kalmaması ve mağdurların da asıl hatalı olan kendileriymiş, yalnızlaşması gereken kendileriymiş gibi hissetmemesi için bunların konuşulmasının önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden ne kadar zor olsa da bu konunun gündemde olması ve en azından toplum tarafından bir tepki görmeleri güzel bir şey.